Herkese merhaba, hoş geldiniz. Şimdi burada Aslı'nın istediği şu şöyle çubuklu makarnalar var. İçi böyle boş ama yuvarlak. Migros'tan ondan aldım. Çok seviyor. Tabii ben yakında biraz işlerim var. Şimdi kapatıyorum, bu pişti. Yakında tabii makarnamı da keseceğim. Hem kars eriştemizi tekrar. Benim var da biraz daha şöyle 5 kilo daha keseceğim. Şimdi burada benim evde patlıcanım vardı. Cumartesi pazarından almıştım. Onları güzel suya koymuştum sabahleyin. Ne yapayım ne edeyim dedim. Ufuk da geliyor. Dedim ki şimdiden yemeğimi yapayım. Çünkü benim pazarım olduğu için pazara gideceğim. Dedim şimdiden bunu da yapayım dedim. Yeriz. Yiyen olursa yer, yemeyen olursa dolaba koyarım. Bir de bu tür patlıcan yemekleri bir gün kaldı mı harika oluyor. Kızartma, patlıcan çok güzel bir lezzet oluyor. Bilmiyorum, öyle düşünüyorum. Burada benim kıymam vardı börekten. Derin dondurucuya atmıştım. Epey bir var yani. Bir su bardağından fazla var. Dedim ki patlıcanı güzel suya koydum. Ben şekerli suya koyuyorum patlıcanı bu arada, öyle söyleyeyim. Yıkadım, işte soydum. Ondan sonra bir daha yıkadım. Ilık su ve şeker, yani toz şekere koydum. Şimdi burada yine 3 tane soğan doğradım. 2 tane büyük domates ve salça koydum. Şimdi biraz bu böyle burada az böyle orta ateş, yani kısık ateşten biraz daha fazla, biraz şu şekilde pişsin. Ben de şurada birkaç tane bulaşığım var. Çocuklar doğum günümde pasta falan yemişler. Hemen 2 dakikaya yıkayacağım. Getirdim ben şimdi böyle koydum. Şuraya da patlıcanı süzerken suyu döküldü. Hemen şipşak temizliyorum. Şimdi ben altını açtım. Şimdi bulaşıkları yıkadım, sabunladım. Burada şimdi bunların hepsini yıkayacağım. Sonra lavaboyu falan yıkayacağım. Burayı sileceğim. Lavaboyu yıkayıp makarnamı süzeceğim. Şimdi Aslı kat bakalım aşkısı. Daha kat içine. Şimdi kıymalı harcımız zaten pişmiş o.
Bu biraz sıcakmış.
Aha, kat. Heh. Kaşık mı sıcak? Elin yandı mı? Ver onu, ben biraz daha sabunla en sonda sabunlayacağım. Heh.
Evet, kaşık biraz sıcak.
Şimdi karıştır kızım. Çok sıcak.
Çatalı versene.
Onu da ver. Zaten sen artık tahta kaşık al, birinciyi aç. Heh, hadi bakalım kızım yapsın. Böyle hazır olunca Aslı da öğreniyor artık yemek yapmayı. Çıkarsa yapar. Tamam mı kızım? Gördüğün gibi ben işten gelene kadar. Çok güzel patlıcan, kıymalı patlıcan yapıyoruz.
Makarnayı yeriz ya.
Ama dediğim gibi ben patlıcanı çiğ çok, hani böyle çiğden koyup da yapıyorlar ya, ben kızartmalı daha çok seviyorum. Kulağında da şimdiki gençler Aslı. Çiçeğim benim.
Şöyle alayım.
Şimdiki gençler böyle. Evet kızım. Heh. Şimdi 5 dakikada böyle birbiriyle özleşsin, zaten pişmiş. Şimdi buna ne yapıyoruz?
Aziz Allah. Getir kızım, bırak kapat. Dursun öyle. Sonra geleceksin. Patlıcanı katacaksın.
Ben
Su hiçbir şey katmayacak. Kaşığın ucunda da biraz tuz. Tamam. Şimdi makarnayı yaparken seni çağıracağım. Şöyle sadece elimi çeker misin kızım? Şöyle patlıcanları da koyalım artık. Şu tabağın şöyle kenarını sileyim. Gene burada dursun. Heh. Görünüyor değil mi? Ben çok seviyorum kızartarak yapmayı. Şöyle kızım.
Çok dökmedim.
Yok yok. Tamamdır. Heh. Geliyormuş. Yok kızım. Şöyle karıştıralım. 10 dakikaya gelecek baban, 10'a kadar olur. Baban yedi mi bilmiyorum fabrikada da. Bakın harika oldu gerçekten.
Yediyse yemeyecek mi?
Kıymada baharat olduğu için baharat katmadım. Ama ben dedim ya normal işte hani yağ, soğan, salça yapıyorlar. Hani şey ha öyle de olabilir, biraz türlü gibi oluyor da ben böyle kızartıldığında böyle daha bir güzel ya.
Böyle güzel ya.
Daha bir güzel oluyor yemek.
Bu kıymayı ne için yapmıştın sen? Böreği mi?
Böreğe yapmıştım.
Neye yaptın? Ha, ama güzeldi. Börek çok güzeldi.
Bir su bardağından börek nasıldı Aslı?
Çok güzeldi.
Şey baban dedi ki pastane satıyor ya.
Hı hı. Güzel güzel börek.
Bakın bir de ben yemeklere gerçekten su katmıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu böyle kaynasın. O arada makarnayı az bir dur anne. Şöyle makarnamız. Bakın Aslı'nın sevdiği makarna. Çok güzel oluyor bu makarna. Şimdi ben bunu bunda yapmayacağım tabii. Farklı bir şey alacağım. Ha, şimdi bunu yıkayacağım, kaldıracağım. Kendimi birazdan çarşıya giderken çekim yapacağım. Onu da çekeceğim. Derken ayrı çekeceğim. Şimdi evdeyiz.
Bu makarna çok güzel.
Biraz evde şort falan giyiniyoruz.
Düdük sesi çıkıyor.
Onun için kendimi çekmiyorum. Şimdi bunu yağlarken gösteririz. Şimdi az şöyle gel. Heh. Vallahi tavalarım hep sürtmüşüz. Öyle. Şurada yemeğim. Bakın oluyor. Bir 10 dakika olsa tamamdır. Aslında bunu bir borcama koyarak fırına da atabilirsiniz de. Şimdi ben ne yapacağım? Böyle çok güzel bir lezzeti oluyor. Biraz yağımız fazla olsun. Heh, şöyle kenarını silelim. Dur kartof, dur oğlum. Şöyle. Heh. Şimdi şu gördüğünüz kırmızı var ya. Toz biber kırmızı. Heh. Şimdi eğer bu kırmızı şeyi katıyorsunuz ya, kırmızı toz biber körü lezzetini veriyor. O kadar güzel oluyor ki makarna. Yani öyle söyleyeyim size. Şöyle. Şimdi makarnayı getiriyorum. Dur kızım. Şimdi bakar mısınız? Bizim kartof artık yanımda gezdiriyorum çünkü susmuyor. Annesinin gülü. Annesi şarkı söylüyor. Sinirlendirme.
Ayaklarına dokunayım mı?
Bakın biz akşamları ne yapıyoruz görüyor musunuz? Şimdi birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle hararlara kırıp eziyoruz. Biraz daha var. Az bir şey kaldı. Sonra da herhalde bakalım nereye, Düzce'ye falan götürebiliriz. Şu şekilde bir tek burası kaldı. Bakın akşamları da biz bu işi yapıyoruz. Haberiniz olsun yani. Böyle. Hemen şurada kırıyoruz. Şuradan hararlıyoruz. Birazdan yemeğimizi yiyip dışarı çıkacağız. Gece saat 12 1'e 2'ye kadar. Şimdi dedim ya ben size, bakın gördünüz mü? Renk verdi. Biraz kızardı. Şöyle körü lezzet ve harika bir lezzet oluyor makarnada.
Ben yaptım ben. Ben karıştırdım ya.
Tabii ben bir şey daha kattım. Onu söylemeyeceğim. Baharat olarak onu söylemeyeceğim. Bazı püf noktalarımı vermiyorum. Bu arada bakın yıkadım koydum.
Her şeyi deneyecek
Şurada şeftalilerimiz hazır, dışarı çıkardım. Çok soğuktu. Şimdi bunu yıkayacağım şeyle birlikte. Şunu tut şöyle.
Ay salatası çekti canım.
Aslı sen de var ya. Durup durup.
Yarın yapacağım.
He?
Yarın yaparım belki.
Şimdi ben bunu buna makarnanın altını hafif kısıyorum. Kısıyorum makarnanın altını. Şu şekilde yavaş yavaş. Tabii bununla değil. Çatalla. Yemeğim de o arada oluyor.
Ay hiç sevmem bu sesi.
Ses yapıyor mu?
Evet.
Evet, sallamaz. Sen videoları sallıyorsun kızım.
Elim titriyor.
Babanla. Neyse ben bunu yavaş yavaş şöyle. Bakın açalım. Bakın tane tane. Çok güzel bir makarna. Yaklaştırsan Aslı. Biliyor musunuz kalınlığı normal makarnanın kaç katı Aslı?
Bayağı kalın. Bak zaten aşağıda gözüküyor.
İçinde delikli böyle.
İçi şey.
Borulu değil mi?
Hı hı.
Böyle insan, ama lezzetli. Kaç liraya aldık? İndirime geldi yani.
İndirim vardı dün Migros'ta.
Aslı'ya bir ara da şey alacağım. Lazanya mı o ya? Makarnanın adı.
Bilmiyorum ama o dediğim kalın makarna var ya, o çok güzel. Ondan ki.
Domatesler yapacağım. Tamam şimdi böyle birazcık şey oldu mu ters düz edeceğim ben.
Ne? Dur dur.
Tamam canım. Hele bakın kim gelmiş. Kim geldi? Ufuk. Ufuk işten geldi.
Valla bilmiyorum baba.
Gel. Evet Ufuk bakayım ne aldı? Hey, sineklik. Niye iki tane aldın Ufuk? He?
Uygun ya.
Kaç liraydı?
44 lira.
44 lira diye iki tane aldın. Ufuk kış geldi.
Ne kış geldi?
44 lira eksi eder 98 8 4 4 8 88 90 işte.
Seneye de,
Ufuk nereye gidiyorsun bir gel.
seneye de bulursun.
Dondurma mı aldın? Evde vardı dondurma. 3 tane mi aldın? Bana da mı? Ben yemem ki, çocuklara veririm gene. Neyse baş aşağı çık. Ufuk. Maaş aldın mı aşkım?
Aldım aşkım.
Tamam gidebilirsin. <laughs> Neyse.
Evet, artık makarnamı kapattım. Bakın altı kısık bir şekilde gerçekten. Bir deneyin yani. Kırmızı toz biber deneyin. Yine lezzetli oluyor ama başka kattığım şeyi söylemeyeceğim. Yani aynı sanki içinde et var, lezzetli. Bunu bu şekilde bir borcama şey yaparak çevirebilirsiniz. Ondan sonra şey yapın. Üzerine kaşar falan rendeleyebilirsiniz. Bizim çocuklar sevmiyor. Sadece tosta seviyorlar. Tamamdır, ağzını kapatacağım. Burada da yine bu şekilde. Zaten ben patlıcanlar falan dolapta vardı. Böyle hazır olursa, kıyma da hazır olursa domateslerimiz zaten konserve olacak veya derin dondurucuya atacağız. Bazen soğanlar çok doğradığımda da dolaba atıyorum. Onda da direkt hazır yemeğimiz güzel olabiliyor. Patlıcanımızı kızartıp yaptıktan sonra her şey güzel oluyor yani. Şimdi onun ağzını kapatacağım. Evet, iki tane sineklik. Ufuk. Sen mi geldin?
Ben geldim.
Hele bakın kim gelmiş. Ben bunu ne zamanları söylerim?
Ay başında.
Ay başında. Ufuk gelmiş. Acep bana maaş getirmiş mi? Bakayım. <laughs> Bakayım mı aşkım ya? Ne olacak? Tam gösterme. Tam elini al, gösterme. Aşkım eline alsana parayı. Ama gösterme. Ben kapatayım. Tamam kaldır. Tamam kaldır. Heh, tamam canım. Zaten borçlar, taksitler var. <laughs> Biliyorsun. Neyse. Bereketli olsun canım.
Teşekkür ederim.
Helal olsun sana. Çalıştın, çalıştın, çabaladın. <laughs> Alın teriyle. Sen zaten iskeleye falan çıkıyorsun. Allah'ım seni ve bütün işçileri korusun. Herkesi korusun.
Allah razı olsun demek.
Teşekkür ederiz aşkım.
Ne demek?
Öyle işte. Tamam, çok sağ ol.
Bizim görevimiz bu.
Çok güzel bir şey. Çok güzel. Şimdi taksitlerimiz var. Aslı'nın kitapları var. Evet, böyle. Allah'ımıza şükürler olsun. Çalışıyoruz. Böyle işte. Kimseye muhtaç değiliz. Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Herkes çalışsın, değil mi Ufuk?
Evet.
Herkes evine ekmeğini götürsün. Çoluğu var, çocuğu var. Kartof, senle kapanış yapayım mı aşkım benim? Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çarşıyı sonra atarım. Bay bay.
Çevirir gelmiş.